İkinci sebep, iman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i sani'i netice veren masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp Halik-i Rahim'in hazır, nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmekle o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Her neyse bunda çok derecat, meratip var. Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kârdır. Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakaik zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. İhlası kıran ve riyaya sevk eden pek çok esbaptan iki üçünü muhtasaran beyan edeceğiz. Birincisi, menfaat-ı maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti de zedeler. Hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muamelet fikrini daima beslemiş ve bilfiil onların hakikat-i ihlaslarına ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihette iştirak etmek niyetiyle onların hacat-ı maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez, belki verilir.
Evet, başa alalım bunu.
İkinci sebep, iman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i sani netice veren masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp Halik-i Rahim'in hazır, nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak.
<clears throat> Şimdi Bu dersin bidayeti, geçen haftada üzerinde durduk. <clears throat> İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir saiki. Yani soru bu. Yani ihlası kazanmak ve ihlası muhafaza etmek için ne yapmam lazım? Hangi iklimde, hangi pozisyonda <clears throat> kendime nasıl çeki düzen vermem lazım? Birincisini geçen haftalarda ifade ettik. Üstad diyor, İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin birinci saiki rabıtayı mevttir. Ölümü düşünmek. Ölüm. Şimdi bunun üzerinde epey konuştuk. Bunu geçelim. İhlası bak dikkat edin. İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir saiki birincisi rabıtayı mevt. İkincisi oku.
İmanı tahkikinin kuvvetiyle
Dur orada bak. Devam et.
ve marifet-i saniyi netice veren masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen bir lemaat ile bir nevi huzur kazanır.
İle. Şimdi bak. <clears throat> Şimdi bu ikinci sebep fevkalade ehemmiyetli. <clears throat> İbare ibare gidelim, oku.
İmanı tahkikinin kuvvetiyle.
Kuvvetiyle. Demek <clears throat> tahkiki iman ile ihlas arasında çok yakın bir irtibat var. Çok yakın bir münasebet var. <clears throat> Daha önceki belki sohbetlerde ifade ettik. İki tip ihlas var. Bir hali ihlas, bir de hakiki ihlas. Hali ihlas şarta tabidir. İklim gibidir. Bakıyorsunuz hava güzel. 2 saat sonra bir yağmur, sonra bir güneş açtı, bir fırtına. Hali ihlasın üzerine sen hizmetini inşa edersen o hali ihlas yıkılabilir, dökülebilir, parçalanabilir. Mesela diyelim ki <clears throat> bir kardeşimizin medresedeki ihlası, hali bir ihlas. Su vuruyor, çark dönüyor, kardeşleri var, ders var, sohbet var, hakikat var, marifet var. <clears throat> Bu dairenin içerisine girdiği zaman o daire içerisindeki halet ile alıp götürüyor. Ama hakiki ihlasın kaynağı marifetullah'ta derinleşmektir. Hakiki ihlas. Üstad daha önceki derslerde geçmişti.
İman diyor hem nurdur hem kuvvettir. İhlasta da nur ve kuvvet var. Bu ne demektir? Demek ki bir Müslümanın imanı ne kadar kavi, ne kadar kamil, <clears throat> ne kadar rasih olursa o imandan telemmi eden ihlas da o derece nurani, latif ve mükemmel olur. <clears throat> Demek ibadetimizde, hizmetimizde ve taatımızda riyadan kurtulmak istiyorsak, hasbi bir kul, müstakim bir Müslüman, hakikattar bir arif, mizan-ı şeriatın ölçüsü içerisinde istikametle yürüyen bir Müslüman olmak istiyorsak, evvela imanı taklitten tahkike çıkartmak gerektir. Peygamberimiz Aleyhisselam açık olarak ifade ediyor. Üzerinizdeki elbisenin yıprandığı gibi iman da öyle yıpranır. Giydiğiniz elbisenin yıprandığı gibi iman da yıpranır. İşte bir Müslümanın hayatının sonuna kadar en büyük dersi, en ciddi dersi, en lazım dersi, en vazgeçilmeyen dersi imanın tahkimidir. Tahkikidir. Erkan-ı imanı Esat-ı Kur'aniye'de fikren, ilmen rusuhiyete çıkmaktır. Demek <clears throat> ihlası kazanmak ve muhafaza etmek istiyorsak, maneviyat altyapısının çok rasih ve sağlam olması icap eder. Tahkiki iman. Demek ki Müslüman taklitli imandan tahkiki imana geçtikçe ondaki hulusiyete medar güzellikler rusuhiyete çıkar. İnşallah o Müslüman müstakim bir Müslüman olur. Allah'ın marziyetini her şeyin fevkinde gören bir mümin manasında terakki, tekamül eder. Allah imanımızı taklitten tahkike çıkartsın. İşte Risale-i Nur'un derslerinin temelde esprisi budur. Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek ve bildirmek, Allah'ı tanımak ve tanıttırmak, Allah'ı sevmek ve sevdirmek. Tebliğ, iman hakikatlarını akıllara, kalplere, ruhlara nakşetmek. İşte bu manada ne kadar yol kat edersek, o kat ettiğimiz nispette bizdeki ihlas da daha rasi, daha sağlam olur. İnşallah bizi şirk-i hafiden, kötülüklerden muhafaza ya inşallah set çeker. Evet.
İman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i sani netice veren masnuattaki tefekkür-ü imaniden gelen lemaat ile
Bak ikincisi de <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın marifetini netice veren ne? Masnuattaki tefekkür-ü imani.
tefekkür-ü imani.
Bak, yani kainat kitabını dikkatle, ibretle, esma ve sıfata medar güzellikleriyle okumak. Kainat kitap. Allah'ın <clears throat> varlığının en büyük hüccet ve delillerinden, külli mariflerden birisi kainat değil midir? İşte kainatı ibretle, kainatı fikretle, kainatı ünsiyette, esma ve sıfat-ı ilahiye nam ve hesabına mütefekkirane okuduğumuz zaman o okumaktaki kıvam, o okumaktaki devam, o okumaktaki istikrar ve istikamet, bakın bizi tefekkür-ü imani manasında inkişafata götürür. O inkişaf da ziyadeleştikçe bizi riyadan kurtarır, hakiki ihlas iklimine Allah'ın izniyle sokar. Şimdi <clears throat> Peygamberimizin tefekkürü saatin sırrı var ya, Risale-i Nur'da geçiyor birçok yerde. Üstad diyor, tefekkürü saatin sırrı. Peygamberimiz bir rivayette bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten hayırlıdır. Bir başka rivayette 60 sene, hatta 100 sene de var. Yani en alttan alalım, bir saat tefekkür, bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten hayırlı. Bu tefekkür diyor, erkan-ı imaninin içerisindedir. Esma ve sıfat-ı ilahiye medar, masnuatı, Allah namına, Allah hesabına, Allah'ın sanatı, Allah'ın rahmeti, Allah'ın inayeti, Cenab-ı Allah'ın kainattaki isimlerinin tecellisine medar, güzelliklerde, sır ve esrarlarda içimiz açılır, tefekkür manasında inkişaf ederse, işte bu inkişaf ihlasa fiilen kuvvet verir. Ha şimdi burada şu, yani bir insan böyle, demek ki bir insan böyle dura dura muhlis olmaz yani. Durmakla muhlis olmaz. İhlasın yolu tetabbuattan geçer. İhlasın yolu açıkçası Allah'ı bilmekten geçer.
Demek tevhidde ne kadar rusuhiyete çıkarsak biz şirk-i hafiden o kadar uzaklaşırız. İşte şirkten uzaklaştığımız nispette o Müslümanın dünyasında hulusiyet gelir, saffet gelir ve inşallah iman-ı tahkikinin kuvvetiyle o dünyada hem bir tebliğ adamı, hem bir gönül insanı, hem bir temsil adamı ahirette de inşallah Cenab-ı Hakk'ın azabından inşallah Allah'ın izniyle kurtulmuş olur. Evet.
Ve marifet-i sani netice veren masnuattaki tefekkür-ü imaniden gelen lemat ile bir nevi huzur kazanıp,
Bir nevi huzur. Allah'ın sanatı, Allah'ın rububiyeti, Allah'ın hallakiyeti, fiili esmanın tecelliyatı. O işte bu yoğunluk bizi neye götürüyor? Bir nevi huzura götürüyor. Yani asardan müessire intikal, sanattan sanatkara intikal, fiilden faile intikal. Bak müşahit. Kainat nedir? Müşahittir. Allah'ın varlığı neydir? Şahididir, ayetidir ve delilidir. Bunları okuya okuya sanattaki gizli sırlar açılır. Esmaya medar güzelliklerin tabakatı görünür. Eşyanın yaratılışındaki sırlar inkişaf eder. Şuunat ilahiye medar ince noktalar insanın aleminde cevana başlar. Bütün bunlar birbiri üzerine inzimam ettiği zaman kuvvetli marifetin neticesi halis, hasbi, samimi bir kulluktur. Bu altyapı olmazsa Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Nefis enaniyet ve ahir zamanın cazibesi bizim ayağımızı kaydırabilir. Allah muhafaza etsin. Evet.
bir nevi huzur kazanıp Halık-ı Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmekle o riyadan kurtulup ihlası kazanır.
İşte bu mana demek ki <clears throat> işte marifette yoğunlaşırsak, marifeti saniyede derinleşirsek, yani şu mana Zaman anlardan müteşekkil. Zamanın en küçük birimi an. Kuvvetli bir maneviyat, kuvvetli bir tefekkür. Esma ve sıfata ilahiye medar, cevalan ve seyran insanın aleminde yoğunlaşırsa gitgide ne olur? Kulluk şuuru inkişaf eder. O inkişaf içerisinde zamanın en küçük birimi an. Anınla ol. Ne ol? Kul ol. Bu bir. O derinlik içerisinde anınla ol, kul ol. Bir de anınla onunla ol manası insanda açıldığı zaman işte o kul bir nevi huzuru ve şuhudi bir mazhariyete makes ve aynı olur. Sanki Allah'ın huzurunda. Zaten Peygamberimiz buyuruyor ki abd-ı muhsin. İnsan namaza durduğu zaman sen bilmezsen bile Allah biliyor da Allah seni görüyor. Sanki Allah'ın huzurunda duruyormuş gibi namaz kılmak. İşte o mana zaman içerisinde insanın iklimine hükmederse o zaman o kul bir nevi huzuru ve şuhudi bir mazhariyete makes ve aynı olur. O mazhariyet de onun da iklimi ihlas iklimi olur. Cenab-ı Hak bu manayı, bu yakin hepimize ikram ve ihsan eylesin. Evet. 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 Mehmet Feyzi abinin bir sözü vardı da. Mehmet Feyzi abi huzur da idman ister. Huzur da idman ister. Her şey bir altyapıya muhtaçtır. Bu kanun. Her şey bir altyapıya muhtaçtır. Siz o altyapıyı vermezseniz o arzu ettiğiniz zirveye çıkamazsınız. Bu sünnetullah kanunu. Bakın bizim çocukluğumuz Erzurum taraflarında geçti. İşte Palandöken var, değil mi? Kayak tesisleri var. Sarıkamış'ta var. Bursa'da var. Kayak sporu dünyanın en zevkli sporlarından birisi. Bak. Ama kayak sporu ne istiyor? Altyapı istiyor. Bir adam çok atletik, çok gürbüz, çok da sporcu olsa bile ama hiç kar görmemiş, hiç kış yaşamamış. <clears throat> Onu getir Palandöken'e, değil mi? Sarıkamış'ın dağlarına, ayağına dünyanın en güzel kayağını ver. Taktı. Hadi şimdi tepeden aşağı in. Bak şimdi adımını atarken o kayak ona ne olur? İşkence aleti. Ayağını attı, pat diye düştü. <clears throat> Öbürünü attı, yıkıldı. Tepeden aşağı gitti, adres değişti, öldü gitti. Tramplen'den attı, bitti. Atladı, öldü. Bak şimdi dünyanın en zevkli sporu, eğer altyapı yoksa Sen o kayakla ne yaptın? Bak orada karşımızda kayakçı var. Elini ayağını kilitledin. Bitti. İşkence aleti. Ama onun altyapısını verdin mi o zaman tamam bak dünya şampiyonasına gidersin. Bu sünnetullah kanunu. Kuvvetli bir ihlas, rasih bir ihlas, sağlam bir ihlas, riyadan kendini muhafaza edecek bir ihlasın altyapısı da hakikat ve marifeti Kur'aniye'de derinleşmektir. Öyle gazete gibi okumak değil. Ciddi manada fikren bunun yolu tetebbuattan geçer, mütaladan geçer, müzakereden geçer, ya fikri egzersizlerden geçer. Bunu veremezsek bu manadaki kemalata çıkmak sünnetullah kanunlarına göre açıkçası zor ve müşkildir. Evet.
Her neyse bunda çok derecat, meratip var. Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kârdır.
Evet. Burada işte hakaik-i nisbiye yani. Elimizden geldiği kadar bu istatları aşmak. İnsan istadı hamur gibi yani. Değil mi? Köyde nenemiz hamuru alır, değil mi? Şöyle eline çevirir, tandıra yapıştırır köy ekmeği. Allah bereket versin. Güzel. Ama yaylaya gelirsin, annen açar, kete yapar. Değil mi? Biraz daha açar, mantı yapar. Değil mi? Ne diyorlar? Etli mantı. Tatar böreği yapar. Değil mi? Ha, bak. Biraz daha açar, güzel. Su böreği yapar. Çok daha profesyonel açarsa Antep baklavası yapar. Bak ham madde aynı. Aynı un. Terbiye fiili. Emek ve terbiye. Açıyorsun, terbiye ediyorsun, ediyorsun, ediyorsun. Değil mi? Köy ekmeğinden Antep baklavasına kadar fark var. Farkı fark ettiren farkın altında talim ve terbiye yatar. O talim ve o terbiye olmazsa böyle bir neticeye çıkmak da sünnetullah kanunlarına göre fevkalade müşküldür. Evet.
Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakaik zikredildiğinden, Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakaik zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz.
Evet, bir de kısa kesin.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.